Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Eğitim Vadisi yayınlarında hazırlamış olduğum üslü sayıları anlatacağım arkadaşlar. Üslü ifadeler ve denklemler. Üslü sayılar x bir reel sayı, n bir pozitif tam sayı olmak üzere n tane x'in çarpımına x üzeri n diye ifade ederiz. N tane x'in çarpımı. Burada x'e taban, n'ye de üst deriz arkadaşlar. Basit bir şey. Yani burada kaç tane 3 var mesela? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 3 üzeri 6 demektir bu. Bölüm. Burada kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama bu toplam şeklinde olduğu için 6 tane 3 var. Yani 3 üzeri 6 ile 6 tane 3'ü karıştırmayacağız değil mi? Şimdi arkadaşlar burada ne olur? 3 üzeri 5'e düşer. Şurada bir tanesi gider. 3 üzeri 6'dan bir tanesi gider. Burada 6 kalır. Şu 6'yı da 3 üzeri 5 çarpı 2 çarpı 3 gibi düşünelim. Yani 3 üzeri 4 bölü şu 3'lerden bir tanesi daha gitti. Bölü 2 olur. Yani 3 üzeri 4 de 4 tane 3'ün çarpımı 81 bölü 2 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz. N bir tam sayı olmak üzere eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1'dir. Tek kuvvetleri eksi 1'dir arkadaşlar. Çift kuvvetleri neymiş? Artı 1. Tek kuvvetleri eksi 1'dir. A sıfırdan farklı olmak üzere bir sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar 1'dir. Bunlarla ilgili örnek çözeceğiz. Eksi 1'in çift kuvveti neymiş? Ne demiştik? 1 demiştik. 1 yapıyoruz. Artı 23'ün sıfırıncı kuvveti 1. Artı eksi 47'nin sıfırıncı kuvveti yine 1'dir diyoruz arkadaşlar. Buradan ne çıktı? Cevap 3 çıktı. 0'ın 5. kuvveti 0'dır. 1 bölü 3'ün 0. kuvveti 1'dir. Eksi 1'in 7. kuvveti eksi 1'dir diyebiliriz arkadaşlar. Tek kuvvet olduğu için. Bunlar da birbirini götürüyor. Cevap 0 olarak buluyoruz. Geçiyoruz üslü sayılarda çarpma işlemi. Çarpma işlemi tabanlar eşitse farklı şekilde düşünülür. Üstler eşitse farklı. Şimdi tabanlar eşitse şu a'lar birbirine eşitse arkadaşlar üstleri ne yapıyoruz? Şu şekilde a üzeri x artı y şeklinde topluyoruz arkadaşlar üstleri. Burada 2 üzeri 3, 2 üzeri 5 diye yazdığım zaman 2 üzeri 3 artı 5 gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Burada 2 üzeri 8 olarak yazabiliriz. Burada ne yapacağız? X üzeri üstleri toplayacağız. 4 artı 3 eksi 1 şeklinde. 4 3 daha 7, 1 çıkarsa x üzeri 6 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada da üstleri topluyoruz. 2 üzeri diyoruz. X eksi 1 artı 2x artı 1 diye yazarsak şu eksi 1'ler artı 1'ler gider. 2 üzeri 3x şeklinde işlemi yapmış oluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Notumuz nedir? Eğer üstler eşitse ne olacak? Üstler eşitse direkt tabanları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz arkadaşlar. Mesela burada 4'ler birbirine eşitse, şu 4'ler birbirine eşitse tabanları 2 ile 3'ü çarpım durumunda yazıyoruz şu şekilde. 6 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Burada 3'ler eşitse yine 12 ile 1 bölü 4'ü içeriye alıyoruz arkadaşlar. 3. kuvvette. 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3 üzeri 3'ten 27 olarak cevabı buluruz arkadaşlar.
Üslü sayının kuvveti, kuvvetinin kuvveti, yani bir sayının kuvvetinin kuvvetinde ne yapıyoruz? Çarpıyoruz arkadaşlar. Bazen şöyle olur. A üzeri x üzeri y ya. Bunlar yer de değiştirme, yani bazı sorularda yer değiştirmek gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde de yazabiliriz. 2 üzeri 3 üzeri 2, yani 2 üzeri 3 çarpı 2 diyeceğiz. Yani 2 üzeri 6 olarak yazabiliriz. Eksi 3 üzeri 2 4. Şu çift kuvvetten dolayı bak şu çift kuvvet hiçbir işe yaramaz ama şu 4 şu eksiği artı yapar. Yani 3 üzeri 2 çarpı 3 diye 4 diye yazarsak 3 üzeri 8 şeklinde cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Notumuz nedir? Bir sayının negatif kuvvetini pozitifleştirmek istiyorsanız payı paydaya, paydayı paya geçirme şeklinde olabilir arkadaşlar. Yani a üzeri eksi n'i, n'i eksiği pozitifleştirmek istiyorsanız 1 bölü a üzeri n diye yazabilirsiniz. Veya a bölü b üzeri eksi n'de eksi n'i artı n yapmak istiyorsanız b bölü a şeklinde yazabilirsiniz. 2 üzeri eksi 2'yi yapalım mesela. 1 bölü 2 üzeri 2 diye düşüneceğiz. O da 1 bölü 2 çarpı 2'den 1 bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Şu eksi 2'yi 2 bölü 3'ü ne yapacağız? 3 bölü 2 diye yazacağız. 2. O da 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den yani 9 bölü 4 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Geçiyorum. 3 üzeri eksi 2 yazalım mı işlemlerini? 3 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 3 üzeri 2 demek. Yani 1 bölü 9 demektir. X üzeri eksi 1 artı yapmak istiyorsak yukarı alırız. X yaparız şöyle. Bölü 9 üzeri eksi 1 de 1 bölü 9'dur diyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada payda eşitleyelim. Şurası 1. 9'da genişletelim arkadaşlar. Yani 1 artı 9x bölü 9 olsun. 1 bölü 9. Şuradaki paydalar birbirini ne yapar? Götürür. 1 artı 9x kalır burası. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi 17'ye eşitmiş. Bir de karşıya eksi atarsak 9x eşittir. Eksi 18 olur. X eşittir buradan 9'a böldüğümüz anda eksi 2 olarak cevap bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gayet basit. Eğer birbirinin aynısıysa katsayılarını toplayıp veya çıkartabiliriz arkadaşlar. Yoksa toplama çıkarma yapamıyoruz. Onu da söyleyelim. 7 çarpı 2 üzeri 5, 9 çarpı 2 üzeri 5 demiş. Şunlar birbirinin aynısı olduğuna göre 7 ile 9'u çok rahat toplayabiliriz arkadaşlar. 2 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz. Eğer hepsini üslü şekilde yazmak istiyorsak 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 5 diye yazacağız 16'yı. Bu da ne yapar? 2 üzeri 4 artı 5'ten 2 üzeri 9 olarak cevap buluruz. 16'yı nasıl 2 üzeri 4 diye yazıyoruz? Kaç tane 2'ye bölünüyor? Mesela 8. 2'ye böldük 4. 2'ye böldük 2. 2'ye böldük 1 ya. Kaç tane 2? 4 tane 2 var. O zaman 2 üzeri 4 diye yazabiliriz. Geçiyoruz buraya. Şu 3 üzeri x'ler ortak. Burada 3 üzeri x de var da şu artı 1'i ayırmamız lazım. 2 çarpı 3 üzeri x eksi 4 çarpı 3 üzeri x diye yazarsak artı şu artı 1'i 3 üzeri x şöyle yazayım. Şuraya yazayım. 3 üzeri x artı 1 ya.
Bunu 3 üzeri x çarpı 3 diye ayrı ayrı yazabiliriz. Yani tabanlar işte eşitken üstler toplandığı gibi ayrı da yazabiliriz arkadaşlar. Yani 3 çarpı 3 üzeri x diye yazabiliriz burayı. Şimdi artık 3 üzeri x'ler ortak olduğu için katsayıları topluyoruz. 2 eksi 4 artı 3 çarpı 3 üzeri x diyoruz. O da ne yapar? Eksi 2 1 3 üzeri x yapar diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üslü sayılarda bölme işlemi. Bölme işleminde de hani çarpma işleminde topluyorduk üstleri. Burada bölme işleminde ne yapıyoruz? A üzeri y yukarıya a üzeri eksi 7'ye geçtiği için a üzeri x eksi 7 şeklinde yazabiliriz. Aşağıdaki örnek hemen basitçe 3 üzeri 5 eksi 2 şeklinde bunu ne yapıyoruz? Yazabiliyoruz arkadaşlar. 3 üzeri 3 diyoruz. O da 27 yapıyor. 4 üzeri 7 eksi 2 olmaz. Tabanlar aynı olmadığı için önce bir onu benzetelim. 2 üzeri 14'e benzetelim şurayı. 4 üzeri 7 demek. Şuraya yazayım. 2 üzeri 2'nin 7. kuvveti demek. Üstün üstü de çarpıldığı için 2 üzeri 14 demektir arkadaşlar. Şöyle yapayım. 2 üzeri 14 bölü 2 üzeri 3 diye yazarsak arkadaşlar 2 üzeri 14 eksi 3'ten 2 üzeri 11 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Örneğimiz A sıfırdan farklı olmak üzere şöyle bir ifadeyi. Arkadaşlar bu ifadeleri de karıştırmak istemiyorsanız önce işareti belirleyin. Mesela şunun işareti nedir? Çift kuvvetten dolayı artıdır. A çarpı. Şunun işareti nedir? Tek tek, ikisi de tek kuvvet olduğu için eksidir. Şimdi artı, bir saniye şöyle yapayım. Bir daha tekrar yapayım. Şu artı. Şu eksi. Doğru mu? Burada da tek tek olduğu için eksidir. Şimdi artı eksi eksi bir artı iki tane eksi demek artı demektir. Yani cevabımız A üzeri şeklinde olacak. Artı A üzeri olacak. Önce bunu belirleyeceğiz arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? 3 kere 2 6. Üstün üstü çarpılırdı. 3 kere eksi 3 eksi 9. Şimdi çarptık, topluyoruz. Bölü A üzeri eksi 7 çarpı 5 eksi 35 olarak yazılabilir. Buradan ne olur? A üzeri eksi 3 A üzeri eksi 3 bölü A üzeri eksi 35'tir. A üzeri eksi 35 de artı 35 diye geçer. A üzeri 35 diye yukarı geçer arkadaşlar. Eksi 3 de yukarıda var zaten. A üzeri 32 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Tabanları farklı, üstleri aynı iki sayının bölümünde tabanların bölümünün aynısı üst olarak yazılır. Yani şu x bölü y şeklinde yazabiliriz. Şu 5'ler aynıysa 12 bölü 3 diye yazabiliriz. Uzun lafın kısası bu şekilde diyebiliriz. 12 bölü 3 4 yapar. 4 üzeri 5 demektir arkadaşlar. 6'ya 3'e şurayı da 2 üzeri 6 diye yazabiliriz arkadaşlar. 10 üzeri 6. Şu şekilde yazabiliriz. Yani 4 üzeri 3'ü 2 üzeri 6 diye yazabiliriz.
Üstleri aynı olduğu için ne oldu arkadaşlar şimdi? 10 bölü 2 üzeri 6 yaptı. O da 5 üzeri 6 yapar arkadaşlar. Çıkmış bir soru arkadaşlar. Yapalım bunda. Ne olur? Nasıl yapabiliriz? 6 üzeri eksi 2, 6 üzeri eksi 3'ü şu şekilde yazabiliriz. 6 üzeri eksi 2 parantezini alabiliriz arkadaşlar. Burada ne kalır? 1. Eksi 4 kalır. Bir de 6 üzeri eksi 3'ten dolayı 6 üzeri eksi 1 kalır arkadaşlar burası da. Şöyle yazabiliriz. Bölü. Burayı 3 üzeri eksi 2 parantezini alayım. Burada ne kaldı? 1 eksi 2 tane 3 üzeri eksi 1 kalır. Tekrar çarptığımızda 3 üzeri eksi 3'ü vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şunu aynı tabanda yazabiliriz şöyle yani. 6 bölü 3 üzeri eksi 2 şeklinde yazabiliriz. Çarpı şurayı bakalım şimdi. 1 eksi şurayı 4 bölü 6 diye düşünebiliriz. Bölü 1 eksi burayı da 2 bölü 3 diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şu 4 bölü 6 da 2 bölü 3 olduğu için şu ikisi birbirini ne yapar? Götürür arkadaşlar. Bu da 2 bölü 3, bu da 2 bölü 3 aynı şey yani. Bu da 6 bölü 3 demek 2 üzeri eksi 2 demektir. Burada ne yapar? 1 bölü 2 üzeri 2 yapar. O da 1 bölü 4 olarak cevap bulmuş oluruz arkadaşlar. İşlemleri ortak parantez almayı, üstü ortak parantez almayı falan bileceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Burada da bir ortak parantez alma olayı var. Rengi değiştirelim. 2 üzeri 20 parantezini alabiliriz mesela burayı. Burada ne kalır? 1 kalır. Burada ne kalır? 2 üzeri 20'den 2 üzeri 3 kalır değil mi? Çarptığım zaman 2 üzeri 23'ü tekrar vermesi lazım. Yani şunu şuraya çarptığım zaman. Aşağıda 2 üzeri 20 parantezini alalım yine. Şunlar gitsin diye yapıyorum. 9 çarpı 2 kalır burada. 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 20'yi çarptığım zaman 2 üzeri 21 vermesi lazım. Şunlar birbirini götürdü. 2 üzeri 3 ne yapar? 8 yapar. 1 daha 9 bölü 9 çarpı 2'den şu 9'lar da birbirini götürüyor. 1 bölü 2 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam edelim. Burada ne yapabiliriz? 2 üzeri n parantezini alabiliriz. Bir tarafı da 3 üzeri n parantezi alabiliriz. Şuraya yapayım. Şuraya 2 üzeri n çarpı 2 diye düşünebiliriz. Artı 2 üzeri n bölü 3 çarpı 2 üzeri n diye düşünebiliriz. Çarpı 3 üzeri n çarpı 3 üzeri 2 diye ayırabiliriz şurayı. 4 çarpı 3 üzeri n diye yapabiliriz. Buradan şu 3 üzeri n'ler birbirini götürür. Şurası 9, burası 4 kaldı. Şurada ne yaparız? 2 tane 2 üzeri n burada var. Bir tane de burada var. 3 tane 2 üzeri n olur. Bölü 3 tane 2 üzeri n de aşağıda var zaten. Çarpı 9 bölü 4'tür. Şunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. Cevap 9 bölü 4 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, üslü sayılara örneklerimizi şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir ders daha anlatacağım üslü sayılarla ilgili. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.